Anneciğim, tam mevsimi. Ney bu?
Buna çaltı derler.
Çaltı diyorlar. Evet.
Evet.
Karaçalı pulu olarak da bilinir.
Ben işte eski bildiğimiz çaltı diye biliyoruz.
Evet. Bunu ne için kullanıyordunuz eskiden?
Bunun yavrum bir kadın vardı, ölüp gider. Böbrekleri bitmiş dedi doktor.
Hı hı.
O böbrekleri bitmiş diyen kadın bunu 5-6 ay içti.
Hı hı.
Şimdi çocuğu yoktu kadının. Şimdi sarsağlam, kilosu da yerinde yani.
Maşallah kendine geldi. Ha anne, böbrek taşı için kullanılıyor ama böbrekleri çalışmayanlar da kullanıyor mu?
Kendine geldi. E zaten çalışmayanlar kullandığına göre, çalıştığına göre demek ki öyle.
Demek ki öyle.
He, çünkü
Evet, eski tecrübe arkadaşlar. Neredeyse böbrekleri fonksiyonları durmak üzere olan kişilerin kullandığı. Eskiden beri böbrek...
işte onun böbrekleri kaybolup gidermiş o kadının.
Ay, Allah korusun.
He, onunla, bununla, onunla, bunu içe içe işte.
Evet, biz çaltı diyoruz arkadaşlar. Karaçalı pulu olarak da bilinir. Tam mevsimi, tabii ki toplaması çok zor. Şöyle dikenlerini de göstereyim size. Hatta şu şekilde.
Toplaması zor, toplaması.
Bakın, her dikenin arasından pullar çıkıyor. Pullar bu şekilde toplanıyor. Normalde göğüs kitleleri ve gırtlak problemleri için de kullanılıyor. Şimdiden gidecek olan tüm arkadaşlara şifa olsun ve yol üzerinde, yani yol üzerinde derken araçların geçmediği yerlerde, memleketinizde var ise eğer, lütfen bu kıymetli şifayı evinizden eksik etmeyin. Şimdiden gidecek olan herkese şifa olsun.
Doktor bile bunu kullandı böbrek taşı için. Böbrek çalışmazmış.
Evet.
Doktor 6 ay bunu içti.
Evet.
Geçen
Doktor bile derken tabii ki doktor da insan <laughs> arkadaşlar.
Doktor da insan çocuğum da.
Alternatif tıbbı, evet.
Her şey elinde, tıp şey elindeyken o da bunu yargıladı yani.
Evet.
Bunu uyguladı adam.
Evet, iyi.
Her şey elindeyken.
Maşallah.